Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, ilk andan itibaren afetzede kardeşlerimizin yanında yer almaya devam ediyoruz. Afet olan on ilin pek çok noktasında sıcak yemek pişirmeye devam ediyoruz. Seyyar mobil aşevlerimiz hizmetlerine devam ediyor. Binin üzerinde gönüllü kardeşimizle gerek enkaz başında olsun, gerek yollarda, sokaklarda, hatta köylere kadar gitmek suretiyle onların hizmetlerini sunmaya devam ediyoruz. Bize vermiş olduğunuz emanetleri onlara ulaştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Afet yardımı denilen şey uzun soluklu bir konu. Evet, aşevlerimizde şu anda erzak var, yani yemek pişirmeye devam edebiliyoruz ama önümüzdeki birkaç gün sonra oradaki erzaklar sonuna kadar bitmiş olacaklar. Bu hususta sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Kardeşlerimizin yanında her yönüyle yer almaya gayret ediyoruz. Bugün onlar için hazırladığımız çarşafı şerifleri birazdan göndereceğiz. Tesettür kıyafetlerini göndereceğiz. Biliyorsunuz insanlar afet olur, olduğu anda evlerini aniden terk ettiler. Üzerlerine bir şey alma fırsatları dahi olmadı. Pek çok kardeşimizden bu hususta haber aldık ki yani çarşafımız, örtümüz eksik diye. O sizlerin de destekleriyle onlar için çarşaf ve örtü hazırladık. Onları birazdan tırlara yükleyip göndereceğiz inşallah. Şu anda bölgede eksi on, eksi on üç oluyor geceleri hava. Çok aşırı soğuk. Afetzede kardeşlerimiz için sobalar aldık. Burada şu anda birazdan yükleyeceğiz inşallah. Bunları hep birlikte yapıyoruz. Gün birlik günüdür arkadaşlar. Hep birlikte bunları hazırlayacağız. Kardeşlerimizin yanında yer almaya devam edeceğiz arkadaşlar. Sizlerin de destekleriyle Allah Celle Celaluhu vatanımıza, milletimize bir daha böyle bir acı yaşatmasın diyoruz. Depremin olduğu ilk gün afat ile beraber organize bir şekilde altı yüz çadırdan oluşan on milyonluk çadır projemizi başlatmıştık. Desteklerinizle çadır kent projemiz tamamlandı. Şu anda çadırlarımız yapıldı. Afet bölgesine ulaştırılmak üzere burada yüklemesini yapıyoruz. Çadırlarımızın içerisinde ne var? İçeriğinden de bahsetmek istiyorum. Çadırımızın altında keçesi var, halısı, elektrikli ısıtıcısı var, battaniyesi var. Yanında jeneratörüyle birlikte göndermeye gayret ediyoruz. Barınmanın en önemli ihtiyaç olduğu afet bölgesinde yüz konteynerlik yaşam konteynerleri projesini başlatmış bulunuyoruz. Ay sonuna kadar bu konteynerleri de inşallah teslim etmeyi düşünüyoruz. Konteynerlerimiz yirmi metrekareden bir artı bir odadan oluşuyor. Banyosu, tuvaleti, mutfağı, elektriği, temiz su ve pis su giderleri bulunuyor. Yerlerinde kurulumları tamamlanacak ve afetzedelerin hizmetine sunulacak. Deprem bölgesindeki aşevlerimizle artı mobil aşevlerimizle hizmetlerimizi devam ettiriyoruz. Onları sürdüreceğiz inşallah. Diğer dernek ve vakıflardan gelen hizmetleri de koordine etmeye devam ediyoruz. Binin üzerinde gönüllüyle beraber afetzede kardeşlerimizin yanlarındayız. Allah Celle Celaluhu yardım eden herkesten razı olsun. Şu anda orada en büyük ihtiyaç temizlik maddeleri ve ısınma arkadaşlar. Yani sabun, şampuan, diş macunu, diş fırçası gibi hijyen maddelerine de çok büyük ihtiyaç var.
Bebek bezi, kadın pedi ve bebek maması gibi maddelere ihtiyaçlarımız var. Allah Celle Celaluhu yardım eden herkesten razı olsun. Allah'a emanet olun.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.